Ya 1 Mayıs sonuçta direnişi sembol eden bir gün, özellikle işçi sınıfı açısından ve sömürülen halklar açısından, kadınlar açısından kendilerini ifade edecekleri, haksızlıklara karşı duracakları, eşitliği, barışı ve demokratik toplumu savunacakları bir gün olarak ifade edebilirim. Çünkü işçi direnişi tarihsel yönüyle de baktığımızda 1800'lerde başlayıp günümüze kadar aslında işçilerin birliğini, ortak sesi, sömürüye karşı ortak sesi alanlarda ifade etmesini doğurmuştur. Bu açıdan önemli. Yine özellikle bu dönem 2025 yılında 8 Mart'ımızı kutladık ve aynı zamanda Nevruz'u kutladık ve bunu da 1 Mayıs'la taçlandırmış olacağız. Her iki günde de yani hem 8 Mart hem de Nevruz'da katılım çok yoğundu ve 1 Mayıs'ta da biz katılımı yoğun olacağını düşünüyoruz. Çünkü hem Sayın Öcalan 27 Şubat'ta başlatmış olduğu çağrı kapsamında aslında bir katılım olmuştu. Barış sürecini ve demokratik toplumu sahiplenme süreci üzerinden bir katılım oldu. Ve 1 Mayıs'ta da işçi sınıfı ve aynı zamanda halkların, inançların, kadınların alanlarda olacağı bir gün olmuş olacak. Özellikle bu açıdan çok çok değerli, anlamlı ve kıymetli bir gün olarak görüyoruz. Ve 2025 yılını özellikle çok anlamlı buluyoruz. Demokratik toplum için 1 Mayıs'ta alanlardayız şiarıyla 1 Mayıs'ta alanlara gitmiş olacağız. Bu açıdan önemli. Yani sonuçta ülkede derinleşen devasa sorunlar var. Yani işçi sınıfının sömürüldüğü, emeğinin karşılığını almadığı, güvencesiz çalıştığını, işte kadınların katledildiği, eğitim sisteminde ciddi aksamaların, yetersizliklerin eksikliğe düşüldüğünü, bir zihniyetin kendisine göre eğitimi şekillendirdiği ve insanları şekillendirmeye çalıştığı, işçinin, memurun işte asgari ücret 20 bin liraya 20 bin liraya şey olması mecbur bırakıldığı bir Türkiye tablosuyla karşı karşıyayız. Yani her şey sonuçta çok derinlikli yaşanıyor. Tüm sorunlar derinlikli yaşanıyor. Bundan dolayı çok önemli. Ama bir diğer yönde savaş politikasına ısrar eden bir devlet zihniyeti var. Savaş politikasına devam ederken halkın derinlikli yoksulluk içerisinde yaşaması hakikaten bu toplumun artık itirazı da gelişiyor ve yaygınlaşıyor da ve 1 Mayıs'ta bu daha da yaygınlaşmış olacak.
Ve barışın sesini çıkaracağımız 1 Mayıs'ta olmuş olacak. Bundan dolayı çok önemli. Çünkü bugün eğer birçok krizle, sorunla karşı karşıya, yani doğal talanından tutalım da kadınla kırımı sorununa, işte mültecilerin, aynı zamanda Türkiye'deki işçilerin bu kadar çalışarak, emek sarf ederek 20 bin lira üzerinden bir mecburiyet ortaya konuluyorsa bu bir yerde savaşın da sonucudur aslında. Tam da bundan dolayı Türkiye'de 1 Mayıs alanlarında bu şiarla biz alanlarda olacağız. Bundan dolayı 2025 yılı 1 Mayıs'ı halklar ve özellikle işçi sınıfı açısından da önemli bir gün olmuş olacak. İşçi sınıfı bugün dediğim gibi 20 bin liraya mecbur bırakılmışsa bunun nedeni savaş politikalarına ayrılan bütçedir. İşte ulus devletin halkı, inancı inkar etmesidir. Şimdi bir şey bir şeyden bağımsız değildir. Bir ülke bir sorun yaşıyorsa ya da işte kadın kırımı yaşanıyorsa, kadın cinayetleri yaşanıyorsa bu nedeni erkek egemenlikli bir sistemin her geçen gün kendisini, varlığını ortaya koymasıdır. Tam da bundan dolayı bugün işçi sınıfı bu kadar ezilmeyi, sömürmeyi, güvencesiz iş koşullarında yaşamayı, taşeronlaştırmayı yaşıyorsa sonuçta Türkiye'de bir hukukun, adaletin, kanunların mevcut yasalarını işletmediğini de aslında görebiliyoruz. Böyle bir sistemle karşı karşıyayız. Ondan dolayı barış ve demokratik toplum inşası üzerinden bir mücadelenin olması bu işçinin sömürülmesinin bir farkındalığını daha da geliştirecektir. İşçi kendi sözünü kuracaktır. İşçi haksızlığa karşı duracaktır. Ama haksızlığa karşı durduğunda şu anda maalesef her türlü baskıyla, zulümle karşı karşıya kalabiliyor. 1 Mayıs'a yönelik tabii DEM Parti olarak çalışmalarımız var ve hızla kazandırıldı. Emek Komisyonu'nda olan arkadaşlarımız bu çalışmayı yürütüyorlar. Aynı zamanda İstanbul'un 3 bölgesinde 27 Nisan'da forum düzeyinde 1 Mayıs'a yönelik ve işçilerin de katılım sağlayacağı etkinlikler olmuş olacak. İşçiler orada sözünü kurmuş olacaklar. Ve bu yönüyle de hazırlıklarımız devam ediyor. Kadıköy'de genel birçok sendikanın ve aynı zamanda işçi temsiliyetlerinin katılım sağlayacağı alan Kadıköy meydanı olmuş olacak. Ve bundan dolayı da tüm işçileri bu 1 Mayıs'ta Kadıköy'e çağırıyoruz.